Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Tabiatın Dili serimizde Japon şemsiyesi bitkimizi anlatacağız. Halk arasında Japon şemsiyesi olarak bilinen bitkimiz Latince ismi Cypericus alternifolius. Bitkimiz ılıman iklimde minimum 15 santigrat dereceye kadar toleransı olan bir bitkimiz. Geçirgen, humuslu ve lifli topraklardan hoşlanıyor. Haftada yazın 2 sefer sulama gerektiren bitkimiz, kışın ise haftada bir kez sulanması yeterli oluyor. Bitkimizin üretimi ise yanlarından oluşan yavru bitkileri ayırma yöntemiyle ve şu uçlardan aldığımız 5 santim yaprak sapı bırakıyoruz. Yaklaşık 5-8 santim arası. Şu şekilde yapraklarını toplayıp uçlarını kısaltıp su dolu bir kaba koyup karanlık bir ortamda köklenmesini bekliyoruz. Yaklaşık 2-3 haftada köklenen bitkimizi saksı harcına yine az önce tarif ettiğimiz gibi humuslu, lifli, torf karışımlı güzel bir besin açısından zengin toprağa dikiyoruz. Bir diğer çoğaltma yöntemimiz ise birebir hazırladığımız perlit torf karışımına kestiğimiz çeliğimizi, şunu biraz ön tarafa alalım. Şu şekilde yerleştirip üzerini de hazırladığımız karışımla kapatarak ve sulamasına dikkat ederek toprağın nemli kalmasını sağlayarak bitkimizi çoğaltma imkanına sahibiz. Bitkimizin gübrelemesi ise haftada bir kez yapraklardan ya da sulama suyuna karıştırarak sulama suyuyla beraber topraktan uygulama yoluyla halledebiliyoruz. Fazla güneş ışığını sevmeyen bitkimiz eğer yoğun güneş ışığında kalıyorsa yapraklarının ucunda şu şekilde yanmalar ve renk açılmaları meydana gelebiliyor. Fazla sıcağı sevmeyen bitkimiz direkt güneş ışığından da hoşlanmıyor. Dolayısıyla yarı gölge ortamlarda, direkt güneş ışığından korunaklı ortamlarda bitkimizin yetiştirmesini sağlayabiliriz. Japon şemsiyesi bitkimizi ayrıyeten akvaryum bitkisi olarak da kullanabiliyoruz. Akvaryumun içerisindeki su devir daimi oksijen sağladığı için bitkimizi rahatlıkla su içerisinde de yetiştirebiliyoruz. Bugün sizlere Tabiatın Dili serimizde Japon şemsiyesi bitkimizi anlatmaya çalıştık. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.